Ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu zor ve sıkıntılı günlere rağmen sağlıklı, mutlu ve umutlu günler dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün bizler insanlık olarak doğaya ihanet etmenin, doğayı yok etmenin bedelini ödüyoruz. Çünkü tüm dünya endüstri çağının başlangıcından bu yana insanlık çılgınca bir yarışın içine girmiştir. Bu yarışın adı da maalesef gelişmek olmuştur. İşte içinde yaşadığımız bu zorlu ve karamsar günler bu yarışın bir sonucudur. Bu sonuç birkaç başlıkta ifade etmek gerekirse son derece dramatik olmuştur. Şehirdeki nüfus artışı, doğal kaynakların hızla tüketilmesi, çevre kirliliği, su, hava, toprak ve doğal ürünler arasındaki dengenin bozulması, şehir içinde dolaşan araçların artması ve buna bağlı olarak fosil yakıtların tüketiminin artması ve buna bağlı olarak da bu yakıtların hava ve su kirliliğine sebep olmaları ve en önemlisi ısıyı atmosfer içinde tutarak küresel ısınmaya sebep olmaları. Ağaç kesimi, ağaçların yok edilerek, kesilerek, yakılarak sanayi alanları, oteller ve konutların inşa edilmesi. Tarım alanlarının yok edilerek, imar verilerek yerlerine inşaat izni verilmesi. Ekolojiye büyük katkı sağlayan yeşil alanların ve ağaçların yok edilmesi ve yerlerine betonarme yapıların inşa edilmesi, karbon salınımına yol açarak küresel ısınmayı hızlandırmıştır. Betonarme binaların karbon salınım oranı küçümsenemeyecek kadar fazla olup bu oran yüzde dokuz civarındadır. Bunlar gibi onlarca sebep sıralayabiliriz küresel ısınmanın nedenleri olarak. Küresel ısınmanın üzerinde neden bu kadar çok duruyoruz? Çevreciler küresel ısınmanın getirdiği tehlikeye çok önceden işaret etmişler ve bizleri uyarmışlardı. Küresel ısınmanın neticesidir bugün gıda krizinin başlangıcı. Topraklarımızı kaybettik. Daha yetmişli yıllarda tarımda kendi kendimize yeten yedi ülkeden biriydik. Bugün temel gıdalarımızı üretemez hale geldik. Milli gelirimizi betona gömerek verimli topraklarımızı yitirdik, bitirdik. Bu inşa ettiğimiz betonarme binaları, taşları yiyerek karnımızı doyuracak halimiz yok.
Toprağa, topraktan ürettiğimiz gıdaya ihtiyacımız var. Hayal değil. Böyle giderse üç beş yıl sonra domatesi, biberi bile sadece maddi durumu iyi olanlar alabilecek hale gelecek. Bugün Dünya Gıda Raporu'na göre az gelişmiş ülkelerde insanların harcamalarının yüzde yetmişini gıda harcamaları oluşturmaktadır. Gıda krizi sonucunda en fazla risk altında olan kesimi ise çocuklar, kadınlar ve en önemlisi dar gelirli emekçiler oluşturmaktadır. Böyle giderse pandemi salgınının etkisiyle de açlığın eşiğindeki kişi sayısı iki katına çıkabilir. Bir yandan Covid on dokuz haberleri manşetleri doldururken diğer yandan bir başka acil durum gıda güvenliği insanların hayatını tehdit etmektedir. Biz tarımsal alanda bile dışarıya bağımlı hale geldiğimiz için Covid on dokuz salgını nedeniyle dünya ülkeleri ürettiklerini sınır ötesine taşıyamıyor. Covid on dokuz bu hareketleri durdurdu. Tedarik zincirini kopartmaya başladı. Tedarik zincirleri koparken hem süpermarketlerin rafları boşalıyor hem de raftaki ürünlerin fiyatları artıyor. Böylelikle nüfusun, özellikle nüfusun düşük gelirli kısmını gıda rejimi olumsuz yönde etkilemeye başlıyor. İşte bu noktada bizler Lagos olarak okyanusta bir damla da olsa çevreye, doğaya ve toprağa sahip çıkabilme gerekliliği ve sorumluluğu bilinciyle üstümüze düşeni yapmak adına dar gelirli insanlarımızın nefes alabileceği, kendi ürününü yetiştirebileceği, kendi toprağında ekolojik tarım anlayışına sahip evlerde özgürce ve doğayla iç içe yaşayabileceği yeni, verimli ve sağlıklı bir yaşam felsefesine hizmet etmek adına yola çıktık.